Merhaba hocalarım, öğrencilerimizi projeye üye olarak nasıl kaydedeceğimizi anlatacağım. Projemizin Twinspace sayfasını açıyoruz. En sağda üyeler kısmına tıklıyoruz. Üyeler kısmına tıkladıktan sonra bakın burada 10 tane öğretmen, 47 tane öğrenci, misafir ve çevrim içi kaç kişi olduğunu gösteren bir kısım var. Bazı öğretmenlerimiz, ben de dahil öğrencilerimizi kaydettik. Öğrencileri kaydetmek için iletişim yazan yerin altında üyeleri davet et kısmı var. Üyeleri davet et kısmına tıkladığım zaman bakın öğretmen, üye, öğrenciler ve misafirler diyor. Öğrencilere tıklıyoruz. Yeni başlayan arkadaşlarım için yeni öğrenciler kısmından davet edeceğiz öğrencilerimizi. Önceden çalışmış olan arkadaşlar yine aynı öğrencilerle çalışacaklarsa öğrencilerin önceki kullanıcı bilgileri ve şifreleriyle mevcut öğrencilerden öğrencilerini bu projeye ekleyebilirler. Biz yeni öğrenciler ekleyeceğiz. Yeni öğrenciler eklemek için bakın buraya adını yazıyoruz. Öğrencinin kendi adını. Diyelim ki adı Fadime olsun. Fadime. Öğrencinin soy ismini kesinlikle aynı yazmamamız gerekiyor. Bu kesinlikle yasak. Ben okulumun kısaltması olan Doğanhisar İmam Hatip Lisesi'nin kısaltması olan DIHL olarak girdim arkadaşlar. Sonra doğrula diyoruz. Doğrula dedikten sonra bakın Fadime DHL kullanıcı adı bu arkadaşlar. Fadime.dhl şeklinde kullanıcı adı. Ve şifresinde ben bütün öğrencilerime aynı şifreyi verdim. Olur da ileride ben girmek zorunda kalırsam işimiz biraz daha kolay olsun diye ve unutmayayım diye hepsine aynı şifreyi verdim. Şifreyi verirken arkadaşlar en azından bir tane numara olması gerekiyor. Kelimelerden oluşturursanız 8 harfli olması gerekiyor. Bakın ben 6 harf ve 2 tane numara kullandım. 8 harfli olmak zorunda. Zaten İngilizce bilenler yukarıda benim söylediğimi İngilizce olarak yazıyor. Sonra görev seçin diyor. Öğrencilerinizden güvendiğiniz bir tanesini yönetici olarak seçersiniz. Diğerlerini üye olarak seçersiniz. Bakın üye dedim. Sonra buradan davet et kısmından davet et diyorum. Bu şekilde bir tane öğrencim şu an kaydolmuş oldu.